Merhaba arkadaşlar. Yöneylem dersimizin 3. sorusuyla birlikteyiz. Üçüncü sorumuzda X diyagramındaki AKL yani alt kontrol limit değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormakta. Burada X kontrol diyagramındaki AKL değerini bulmamız için ilk önce X ortalamayı ve R ortalamayı bulmak zorundayız. X ortalamayı nasıl buluyoruz? Orta çizgi diyoruz. İlk önce şu ilk satırı topluyoruz. 9,3. Daha sonra bunu 4'e bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 2,325. Bütün satırlarda bunu yapıyoruz. En son toplamımız nedir? Şunları topladığımız zaman 12,58. Daha sonra bunun da ortalamasını alıyoruz. Bunun ortalaması kaça bölüyoruz bunu? 5'e bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 12,58'i 5'e böldüğümüz zaman 2,5150 çıkmakta. Daha sonra R ortalamayı buluyoruz. R ortalamayı bir önceki sorudan yaptığımız gibi en büyük değerden yani 2,5'ten 2,1'i çıkartıyoruz. 0,4. Burada da aynı şekilde en büyük değerden en küçük değeri çıkartıyoruz, yazıyoruz. Daha sonra bunları topluyoruz. Bir önceki soruda da yapmıştık. Toplamı 2 çıkmakta. 5'e böldüğümüz zaman 0,4. Daha sonra alt kontrol limitini şu x ortalamadan R çarpı A2. Evet, A2'yi nasıl buluyoruz? 4 tane buradan elemanımız olduğundan dolayı A2'ye bakıyoruz şuraya. Dördüncüye 0,729. R çarpı 0,729. Ne yapıyoruz? X'ten 6 sorduğu için R çarpı A2'yi çıkartıyoruz. Alt kontrol limitini buluyoruz. Eğer ki üst kontrol limitini sorsaydı şu arada sadece artı olacaktı. Bu işlemi yaptığımızda alt kontrol limiti 2,2234 olaraktan bulmaktayız. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere arkadaşlar.